Disk Emekli
Üzere altmış sekizliler Birliği Vakfı kurucusu ve yönetim kurulu üyesi Sayın Turgut Ünlü'yü kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Tamam. Değerli protokol, çok değerli emekli arkadaşlarım. Fazla uzatmayacağım, anlaşıldı. Hep e, uzun uzun oldu diyorlar. Ee, beni herhalde iyice eskimiş olarak buraya çıkardılar. Ben rahmetli Uğur Mumcu'yla on iki Mart döneminde Ankara'da malum yerde aynı mekan içerisinde birlikte misafirliğe davet edilmiştik. Beraber olduk o koğuşlarda. Ee, o anılarımı hiçbir zaman unutmayacağım. Hayatımda bir cezaevi hayatını bu kadar gırgıra alan, bir cezaevi yaşamını her an, her dakika eskilerin deyimiyle mavraya çeviren birini görmedim. İnanın, hayatının bütün dönemi esprilerle doluydu. Sonra onlar biraz erken tahliye olmuşlardı. Kader bizi öyle bir noktaya getirdi ki, hepinizin bildiği Soğanlık İkinoğlu Gecekondu Önleme Bölgesi'nde yüz dokuz kooperatif bir araya geldi ve orada on yedi bin dört yüz konut üretti. Tam Uğur Mumcu'nun katledildiği gün bütün kooperatif başkanlarımızla birlikte o mahalleye Uğur Mumcu adını verme onurunu taşıyan biriyim. Ama bu arada rahmetli Kartal Belediye Başkanı Mehmet Ali Büklü abimizi de anmadan geçmemek gerekir. Çünkü aynı gün Kartal Belediye Meclisi'ni derhal toplayıp o mahalleye Uğur Mumcu Mahallesi adını verip bizi Cumhuriyet Gazetesi'ne İlhan Selçuk'un yanına götürüp gözyaşları içinde o mahallenin tabelasını birlikte çakmıştık. Böyle bir anımı kısaca anlatmak istiyorum. Son söyleyeceğim nokta da şudur. Ben öğretmen emeklisiyim ve Emekli Sen üyesiyim. Emekli Sen'in bugün bir milyon üye kampanyasını başlatmasının altında yatan ana gerçek şudur.
Doğalgaz, elektrik ve su giderlerinden emeklilere yüzde elli daha az ücret alınsın diye bir kampanyamız var. Bu belki hepimize hayal gelebilir. Ama bir milyon üyeyi bulduğumuzda buna hayır diyecek bir siyasal iktidarı görmüyoruz. Dolayısıyla hepinize Emekli Sen'in üye formları dağıtıldı. Lütfen rica ediyoruz. Ayda sizin kredi kartınızdan iki yüz elli kuruş kesilecek. İki buçuk lira eski parayla. Cep telefonunuzdan. Bu çok bir şey değil. Ama bir milyon insanın bir araya gelmesi bugün aramızdan ayrılıp andığımız Gaffar Okkan'ı da, Uğur Mumcu'yu da, İsmail Cem'i de herhalde yattıkları yerde iyice rahat ettirecektir. Onun için, onun için bu bir milyon üye aynı zamanda başımıza yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende getirilen o yirmi dört Ocak kararlarının ve ardından getirilen on iki Eylül faşizmin de biraz olsun izlerini ortadan kaldıracaktır. Ben hepinizin önünüzdeki kağıtları, üye formlarını üşenmeden ısrarla doldurmanızı istiyorum. Sonra genel başkanımız burada, o imza atsın ve genel başkanımızın imzasıyla üyeliğe kabul edilmiş olun. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Sevgili arkadaşlar, sevgili hocamızın teşekkür belgesini vermek üzere Birleşik Metal İş Sendikası İstanbul Birnoğlu Şube Başkanı Sayın Yusuf İkisivri arkadaşımızı rica ediyorum.
Sevgili misafirler, bu e, çok büyük bir onur. Demin hocamın yanına geldiğimde iki hocanın arasına girip bir dilek tutalım demişlerdi. Biz her zaman kendisini örnek aldığımız bir insan, bir abimiz, hocamız. Bir tek bir şey söylemek istiyorum. Yaşasın sınıf dayanışması.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, aramızda işçi emeklisi iki arkadaşımız var. Birer şiir okumak istiyorlar. İstanbul Beyoğlu Şubesi'nden Ramazan arkadaşımızı rica ediyorum.
Efendim, merhaba, afiyet olsun. Ben Beyoğlu Şubesi'nden Ramazan Geceoğlu, Sarıyer'den geliyorum. Kartal'da bu güzel geceye hep beraber katıldığımız için çok mutluyum. Sevgili Uğur Mumcu'nun anması bugün denk geldi. Uğur Mumcular öldürülmeseydi, Bahriye uçaklar öldürülmeseydi, denizler, mahirler öldürülmeseydi ne olurdu biliyor musunuz? Bugün hiç şehit vermezdik. Çünkü bu öldürenler bugün şehit verilmemesi için öldüler. Ama şehitler devam ediyor. Ülkemiz kan içinde. Bu ülke kolay kurtul- kurulmadı. Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşı Kartallı Kazım. Kartallı Kazım'ı seslendirmek istiyorum izin verirseniz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Yatıyordu filintasının arkasında Kartallı Kazım. Kız gibi bir Osmanlı filintası. Gez göz arpacık. Kazım merkezden emir aldı. Gebze'de İngiliz tercümanı Mansur bizimkileri tuzağa düşürtüp satıyormuş, vurdurtuyormuş, öldürtüyormuş. Başka çaresi yok. Mansur ortadan kalkacak, Mansur'u Kartallı Kazım vuracak. Mansur iri yarı aygır gibi adamın biri. Fakat Kazım çok iyi ayarlamıştı adamın geçeceği saati ve yeri. Gökyüzü pırıl pırıl, yıldızlar ışıl ışıl, sağdaki kayalardan bir taş yuvarlandı. Soldaki ağaçtan bir kuş havalandı. Kazım'ın gözü kuşun kanatlarında kaldı. O ne? Demir yolunun üzerinde Mansur atından geliyor. Atının kafası sallanıyor. Uyuyor mu ne? Yaklaştı Mansur, yaklaştı. Tetiğe dokundu Kazım. Kurşun Mansur'un arnının ortasından gireceği yerde omzunun başından girmişti. Mansur toparlandı, kaçıyor. İkinci kurşunu, üçüncü kurşunu yaktı Kazım. Mansur düştü. Ayağı üzengiye takılmış olacak, sürüklendi. Kurtuldu, koşuyor. Kazım da koşuyordu. Beşinci kurşunu, altıncı kurşunu yaktı Kazım. Mansur artık koşmuyordu. Yürüyordu. Kazım da yürüyordu. Yani diyeceğim o ki biraz ileride denize inen bir patika var.
Mansur patikaya inerse koynundaki kağıtlar ıslanacak, Mansur'un vurulması hiçbir işe yaramayacaktı. Velhasılı kelam, lafı uzatmayalım. Böyle bir adamı bile, böyle güzel bir havada öldürmek bile bile, ileride ortalık durunduğunda vicdan azabı duymaması için bir insanın, insan dediğinin yüreği ya taştan olacak ya da dehşetli namuslu olacak insanın yüreği. Kazım'ın ki taştan değildi şükür ama namuslu. Nereden biliyorsun derseniz, kavgaya girdi halk aşkına, yaralandı birkaç kere vesaire. Kavga bittiği zaman ne çiftlik sahibi oldu ne apartman. Kavgadan önce Kartal'da bahçıvandı. Kavgadan sonra Kartal'da yine bahçıvan. Afiyet olsun, teşekkür ediyorum efendim.
Biz de Ramazan arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir arkadaşımız daha var. Sayın Dilaver Toptaş. Buyurun efendim.
İyi akşamlar. on iki Eylül'ün kara günlerinde kitaplarım yakıldığında bu ülkenin kitap düşmanları Kenan Evren'den eksik olmayacak. Ben ise kitapları beynime kazınayım dedim. Nazımları, Ahmet Arif'leri, Mayakovski'leri kazıdım beynime ki kimse bir de onları yakamasınlar. Böyle buralarda haykırmak için. İsterdim ki Nazım'ın bütün şiirlerini okuyalım burada. Ama vakit az. Ben de onun en güzel şiirlerinden birini okumak istiyorum. Güneş İçenlerin Türküsü. Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü. Alev bir saç örgüsü. Kıvranıyor. Kanlı, kızıl bir meşale gibi yanıyor esmer alınlarda. Bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de söyledim o türküyü. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Ben de onlarla birlikte güneşe giden köprüden geçtim. Yüreğimiz topraklar aldı hızını. Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik, sıçradık, rüzgarlı şimşeğe bindik. Kayalardan, kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkta kanatlarını, <clears throat> kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kanatlarını. Burayı hep beraber söylesek iyi olacak. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Düşmesin bizimle yola. Elinde ağlayanlarının gözyaşlarını, boyunlarında ağır bir zincir gibi taşıyanlar, bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini yüreklerimizin yanına at. Yüreğini şu güneşten düşen ateşe fırlat. Biz ateşten, demirden, sudan doğduk. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak. Çocuklarımıza güneşi emziriyor karalarımız. <clears throat> Pardon. Üzümleri kan damları kırmızı bağlar tutuyor. Kalın tuğla bacalar kıvralarak ötüyor. Haykırdı en önde giden, emreden bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet. Emret ki ölem, emret. Güneşi içiyoruz, sesinde coşuyoruz, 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 coşuyor.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin